Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda dünya futboluna önemli bir iz bırakmış ve futbol yaşantısının son günlerini yaşayan Beşiktaşlıların çok sevdiği, Türk futboluna da zaman zaman renk katmasıyla ünlü Ricardo Quaresma yeniden Wonderkid oyunun başında olsaydı, yirmi bir yaşında olsaydı ne olurdu sorusuna yanıt aramaya çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse ve faydalı bulursanız like tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum diyelim ve videomuza başlayalım. Öncelikle yirmi bir yaşında yapmamın sebebi Ricardo Quaresma'nın bulabildiğim en eski profili yirmi bir yaşında olması ve tutarlı olmasını istedim açıkçası. Bundan dolayı böyle yaptık ama yirmi bir yaşındaki bir oyuncuya göre de harika bir profili var. yüz elli iki yetenek puanı, yüz yetmiş potansiyeliyle Ricardo Quaresma karşımızda arkadaşlar. Şöyle çarpıya basabilirsem. Ricardo Quaresma'nın özellikleri zaten aşikar bir şekilde karşımızda. Dribbling'i on sekiz, ilk kontrol on yedi, korner on altı, orta yapma on yedi ve teknik özelliği on sekiz seviyelerinde, özel yeteneği on dokuz, hız hızlanma on altı ve çeviklik özelliği de on altı seviyelerinde. Tabii burada sizlere başka bir şey daha göstermek istiyorum ben bu arada. Ricardo Quaresma'nın gerçek hayattaki verileri ne yönde, ona bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Ricardo Quaresma kariyeri boyunca milli takımla seksen maça çıkmış bugüne kadar. Performans bilgilerine şöyle bir bakacak olursak, per-, performansa genel bakış dediğimizde kariyeri boyunca diğer detaylarına gelelim. Ricardo Quaresma altı yüz yetmiş lig maçında yüz dokuz gol atarken resmi kayıtlarda yüz altmış beş asist yapmış, yüz kırk üç kez sarı kart görmüş ve kariyerinde gariptir ki en çok maça çıktığı takım Beşiktaş. Beşiktaş formasıyla Ricardo Quaresma iki yüz yirmi yedi maç, Porto iki yüz on sekiz maç ve gol katkısıyla asist katkısının birleştirildiği anda en çok katkıyı verdiği takım yanlış hesaplamıyorsam Beşiktaş olarak gözükmekte Ricardo Quaresma'nın döneminde, kariyerinde. Hemen Football Manager'a geri dönelim. Football Manager'a geri dönelim arkadaşlar sizlerle birlikte ve Football Manager üzerinden ilerleyelim. Quaresma Sporting Lisbon altyapısından çıkan bir oyuncu olduğundan dolayı Quaresma'yı oraya gönderdim ve on beş sezonluk yaklaşık bir simülemiz karşımızda olacak. Hemen bir beş sezon ileriye gidelim. Bakalım Ricardo Quaresma Sporting kariyerinin ardından nerelere yelken açmış, nasıl bir kariyer izliyor, görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Ricardo Quaresma yirmi altı yaşında ve Real Madrid forması giyerken karşımıza çıkıyor. Kariyerinde daha önce Barcelona forması giyen bir oyuncuydu Quaresma. yirmi sekiz maçta bir gol iki asistlik katkısı vardı. Inter, Vitoria ve Sporting Lisbon'la birlikte Porto formaları da giydi. Chelsea forması da giydiğini atlamayalım Kasımpaşa ile birlikte.
Ricardo Quaresma'nın profiline şöyle bir baktığımızda iyi bir gelişim söz konusu gibi duruyor. yirmi altı yaşındaki oyuncu da yüz yetmiş tam potansiyeline ulaşmayı başarmış. Geçmişteki neler yaptığına bakalım. Sporting Lisbon'la ilk sezonunda otuz iki maçta beş gol yedi asist oynarken ardındaki sezonda yirmi sekiz maç on iki gol on üç asist oynuyor ve diyor ki Real Madrid, ben bu adamı almalıyım. altmış bir milyon euro karşılığında Quaresma buraya transfer oluyor. Tabii bugüne kadar transferleri de e, bir o kadar e, enteresan olmuş bir oyuncu. Kariyeri boyunca kendisi için kırk beş nokta kırk beş milyon euroluk bir bonservis ödendi. En yüksek bonservisi bir Eylül'de Porto'dan Inter'e giderken Inter ödüyor. Inter ona yirmi dört nokta altmış milyon euroluk bonservis ödüyor. Daha önce altı otuz beşlik Barcelona ve altı milyon euroluk Porto transferleri de söz konusu. Oyuncu Beşiktaş'a gelirken Inter'den yedi nokta otuz milyon euroluk bir bonservis ödeniyor. Ardından Beşiktaş oyuncu için toplamda sekiz buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli ödüyor. Sizlere de şöyle göstermek isterim arkadaşlar. Sizler de görüntüleyin transfer toplamlarını Quaresma'nın. Onun dışında baktığımızda Quaresma'ya hemen beşinci sezondan üçüncü sezondan itibaren devam edelim. Quaresma burada on gol dokuz asistlik performansıyla Real Madrid'de iyi bir iz bırakıyor. Ardındaki sezonda ise dokuz gol on beş asistle iyi performansını devam ettiriyor ve son sezonda beşinci sezonda yani sekiz gol on asistle oynuyor Quaresma ve mesaj geldi, bakalım kimden gelmiş? Ricardo Quaresma'dan mı? Yok, Ricardo Quaresma değil, e, Emre Belözoğlu yazmış, beni de çek abi diye. Çekeriz. Devam ettik. otuz gol sekiz asist sekiz gol on... Ee, ne oluyor? otuz maç sekiz gol on asist dört kez maçın adamı yedi otuz ikilik ortalaması söz konusu. Bu dönemde milli takıma sadece bir kez çağrılması da açıkçası bana çok garip geldi. Önemli anlarına baktığımızda lig kupalarda e, İspanya birinci Lig şampiyonluğu, La Liga, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ikinci lig var ki sadece bir milli maçta forma giyebilmiş. İlk milli maçına yirmi dört yaşında İsviçre karşısında çıkıyor. Ondan sonra çağrılmıyor mu, oynatılmıyor mu? Buna karar veremedim. Halbuki aslında baktığımda yani Vitor Pereira aga, niye oynatmıyorsun bu çocuğu? Yani burada Ricardo Quaresma kadroda ama asla şans bulamıyor. Takımın en yetenekli dördüncü veya beşinci oyuncusu. Yani çok da böyle alternatif yok. Bruno Fernandes ve Bernardo Silva. Bernardo Silva da ortada oynar yani aslında. Bruno Fernandes de ortada oynar. Kanat devşirme hastalığına yakalanmış Vitor Pereira'da. Neyse. Ardındaki sezonda baktığımızda İspanya Kupası şampiyonu, birinci Lig şampiyonluğu, İtalya Süper Kupası ikincisi ve İspanya Kupası ikincisi var. E, çok fazla ödülde adı geçtiğini düşünmüyorum. Zaten ödüllere en son topluca olarak bakarız Quaresma'da.
Göze çarpanlar zaten bu şekilde en çok bonservis ödendiği tarih ve onun dışında sezon sezon en iyi ilk on birlerde kendine yer buluyor. yüz yetmiş yetenek puanındaki Ricardo Quaresma. Quaresma'nın ilk beş sezonu bu şekilde arkadaşlar. Bir beş sezon daha ileriye gitmek istiyorum. Bakalım o beş sezonda Quaresma artık otuz bir yaşında, kariyerinin son dönemlerine yavaş yavaş girerken nasıl bir performans sergilemiş, Real Madrid'de mi yoksa başka bir takımda mı karşımıza çıkacak Ricardo Quaresma. Evet dostlar, devam ediyoruz. otuz bir yaşındaki Ricardo Quaresma yirmi sekiz milyon euro maaşlara çıkmış ve satılık değil. Real Madrid'in en değerli isimlerinden bir tanesi, yüz altmış dokuz yetenek puanıyla karşımızda. Real Madrid'de bıraktığımız yirmi beş yirmi altı sezonunun ardındaki sezonda otuz dört maçta altı gol sekiz asistle iyi performans sergiliyor. Ardındaki sezonda on yedi golle La Liga'daki en golcü ve kariyerindeki en golcü lig sezonunu geçiriyor. yirmi bir gol sekiz asistle tamamlıyor sezonu toplamda. Ardındaki sezon yirmi sekiz yirmi dokuz, otuz yedi maç on iki gol on bir asistle yirmi üç gole doğrudan katkı yapıyor ve en çok gole katkı yaptığı sezonlardan bir tanesini yaşıyor. yedi elli altı ile kariyerinin en iyi ortalama puanlarından bir tanesini yedi elli sekizin ardından La Liga'da da yakalıyor. Kendisi yirmi dokuz otuz sezonunda on altı gol üç asist yedi kırk üçlük ortalaması ve son sezonda on altı gol on üç asistle yirmi dokuz gole doğrudan katkısı var ve yedi yetmişlik ortalamayla Quaresma seviyesini bir seviyeye çıkarıyor. yirmi bir gol on sekiz asistle de toplamda sezonu elli dört maçta, hatta elli altı maçta tamamlıyor. elli altı maçta otuz dokuz gole doğrudan katkısı var Ricardo Quaresma'nın. Önemli anlarına baktığımızda lig kupalarda en son İspanya e, La Liga'da bir durumlar vardı. Burada evet yukarı çıktığımızda en son burada kaldık. Süper Kupa, İspanya Kupası ikinciliği, Dünya Kupası üçüncülüğü gelmiş. Milli takım performansı bu dönemde yirmi beş maçta beş gole çıkmış Ricardo Quaresma'nın. Yukarıya çıkacak olursak İspanya Süper Kupası ikinciliği, İspanya Süper Kupa şampiyonluğu, İspanya Kupası ikinciliği, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda şampiyonluk gelmiş Ricardo Quaresma ile birlikte. Onunla birlikte Avrupa Güney Amerika Süper Kupası şampiyonluğu, e, takım kazananların e, şampiyonluğu. Milli forma ile ilk golünü yirmi dokuz yaşındayken Şili'ye atıyor ve Real Madrid'le şampiyonluk gelmiyor gibi gözüküyor uzun zamandır. Bir bakayım hemen. Evet, Real Madrid'le en son yirmi dört yirmi beşte gelmiş Quaresma'nın performansları yeterli olmuyor gibi. on üç asist yapmasına rağmen ligde Ansu Fati'li, Ferran Torres'li Barcelona'ya bir türlü ayak uyduramıyorlar. Rodrigo'nun yirmi altı golü de yetmemiş açıkçası. Ricardo Quaresma da gol krallığında en tepelerde kendine yer buluyor.
En sonda bakacağız tabii ki Ricardo Quaresma'nın neler yaptığına, onlara bakana kadar kariyerinin son dönemine gidelim. Bakalım Quaresma kariyerinin otuz beş yaş seviyelerinde yine Real Madrid'de mi devam edecek yoksa başka bir kariyer haritası mı çizmiş kendisine? Bunu görüntüleyelim. Ve dostlar devam ediyoruz. otuz beş yaşındaki Ricardo Quaresma Real Madrid'de kariyerine devam ediyor. Yetenek puanı olarak baktığımızda yüz kırk dokuza kadar gerileyen Quaresma bakalım neler yapmış. otuz bir otuz iki sezonunda on bir gol yedi asist, ardındaki sezon on üç gol yedi asist ve otuz iki, e, maçta, e, otuz üç otuz dört sezonunda otuz iki maçta on bir gol on bir asistle iyi performanslarına devam ederken son sezonda keskin bir düşüşe uğramış. Yine mesaj atmış birisi. Quaresma mesaj atmış bu sefer. Düzgün anlat. Sonra evet küfürlü bir mesaj. Neyse, Quaresma'nın bu mesajının ardından yirmi iki maçta yedi gol iki asistle oynadığını görüntülüyorum. İki kez maçın adamı olabilmiş Ricardo Quaresma. Önemli anlarına baktığımızda Lig Kupa'da neler var? Ee, otuz otuz birde bırakmıştık en son. Portekiz'le Avrupa Uluslar Ligi ikinciliği gelmiş. Ardından Avrupa Şampiyonlar Ligi ikinciliği var. Finalist olmuşlar ama kupayı alamamışlar. Üzücü bir durum tabii ki. Ve La Liga'daki şampiyonluk düğümünü de bir türlü Jürgen Klopp'un gelmesinden sonra bile çözememişler. Barcelona'nın streaklerine bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir, e, tablo çiziyor Barcelona. Ricardo Quaresma e, kendisi Real Madrid'in kaptanlığına kadar yükselmiş. Şöyle bir biosunu okuyalım son sizlerle birlikte. Ricardo Quaresma kariyerine yirmi yirmi bir sezonunda Sporting Lisbon'la başladı. Kulübüyle çıktı altmış maçta fileleri on yedi kez havalandırdı. Burada da görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Ardından Quaresma İspanya, e, Portekiz Süper Kupası şampiyonluğunu kazanma başarısı gösteriyor. iki bin yirmi ikide Portekiz Kupası'nı kaldırıyor. Quaresma şu anki kulübü Real Madrid'e yirmi üç yirmi dört sezonunda altmış bir milyon euro karşılığında transfer oluyor. üç yüz doksan yedi lig maçı, yüz otuz altı gole imza atıyor. yirmi dört yirmi beş yıllar arasında İspanya birinci Lig şampiyonluğu sevinci yaşadı. Ondan sonra zaten bir şampiyonluk gelmedi. yirmi sekizde Avrupa Futbol Şampiyonası'nı kaldırdı. yirmi beş yılında İspanya Süper Kupası, İspanya Kupası şampiyonluğu yaşadı. yirmi sekiz otuz dört yıllar arasında dört kez İspanya Süper Kupası ve yirmi dokuzda Avrupa Güney Amerika Süper Kupası'nı kaldırdı. on bir turnuva kazanan Quaresma müthiş bir başarı geçmişine sahip. E, İspanya birinci Lig, e, üst üste Portekiz Kupası bunlar değil. Aynı zamanda Quaresma şu başarılı nedeniyle de futbol çevrelerinden takdir toplamış. Premier, Portekiz Premier Lig'de yılın oyuncusu ödülüne aday gösterildi. Portekiz Premier Lig'de yılın genç oyuncusu. Portekiz Premier Lig'de en fazla asist ikinciliği. İspanya La Liga'da yılın oyuncusu ödülünü iki defa alıyor Quaresma. otuz otuz bir ve daha öncesinde yirmi sekiz yirmi dokuz sezonlarında bu ödülü alan bir Quaresma gerçeği söz konusu. Portekiz'de yılın yerli oyuncusu ve iki kez dünyada yılın futbolcusu için aday gösterilmiş Ricardo Quaresma.
Beklenildiği gibi e, potansiyelinin karşılığını verememiş Quaresma. E, baktığımız zaman kariyeri boyunca dört yüz elli yedi lig maçı, yüz elli üç gol, yüz yirmi bir asistle oynamış. Gerçekte ise neler olmuştu onları da sizlere söyleyeyim hemen Quaresma'yı unutmadan. Quaresma altı yüz yetmiş maç, yüz dokuz gol, yüz altmış beş asistle iyi performans sergilediğini düşünürken aslında tabii diğer kupalar, diğer durumlarda da oynadığı maçlar var. yüz dokuz gol, yüz altmış beş asist. Burada da yüz elli üç gol, yüz yirmi bir asistle aslında iyi bir performans, kariyerine yakın bir performans. Demek ki Quaresma'dan daha fazlası olmuyor zihinsel tabloyu değiştirmedikten sonra. Evet dostlar, Football Manager iki bin yirmi ikide Beşiktaş'ın ve dünyanın en yetenekli futbolcularından bir tanesi Ricardo Quaresma'nın yeniden Wonderkid, yeniden genç olduğu bir senaryoyu sizlerle incelemeye çalıştım. Videonun sonunda enteresan işler oldu. Quaresma Real Madrid'deki kariyerini sonlandırmak üzere. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bunların dışında bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.